Birini gördüm, kabirde azap çekiyordu. Onun azabı neydi biliyor musunuz? O gıybet ediyordu. Birini gördüm, kabirde gıybetten dolayı azap çekiyordu. Birini gördüm, kabirde azap çekiyordu. Azabının sebebini sordum, söz taşımıştı. Yani kişiden kişiye söz taşıyor. Birini gördüm, kabirde azap görüyordu. Azabının sebebini sordum. Küçük abdestten sakınmıyordu. Ne demek hocam küçük abdestten sakınmamak? Kişi küçük veya büyük abdestini tazelerken, ihtiyacını giderirken sıçrıntıların üstüne gelmemesine dikkat edecek, temizlenecek, öyle çıkacak lavabodan. Birileri abdestini bozuyor, hiç temizlenmeden hemen toparlanıp çıkıyor lavabodan, beni bağışlayın ne olur. O sıçrıntılar onun elbisesini ne dokunduğunda necis oluyor, onunla namaz kılamaz tabii ki. Temizlemesi lazım. Basit bir şey ama basit bir detay gibi görünüyor ama önemli. Temizlik çok önemli İslam'da. En-nezafetu minel iman ve şatrul iman deniyor. Temizlik imandandır. İmanın yarısıdır diyor. Onun için temizlenmeyi ve temiz olmayı çok severdi Hazreti Peygamber. Mesela bir haftayı geçmezdi onun tırnağının uzunluğu. Tırnağının altına kir dokunmasın diye özellikle dikkat ederdi. Günde kaç kez misvakla temizlenirdi? Misvak temizlenir, yıkar cebine koyar, yeniden temizlerdi bir daha. Uykudan önce, uykudan sonra, namazdan önce, namazdan sonra, abdestten sonra sürekli dişini temizlerdi. Mesela dişi sararmış birini görünce derdi ki hanımına saygı duymuyor musun? Temizle dişini. Yani fırça veya işte misvak dediğimiz, o gün fırçası misvaktı. Misvak kullanmak sünnet zaten. Evinize fırçanız var en azından, temizlemek lazım. Lütfen alınmayın. Temizlemeyenlere sözüm tabii ki. Birini gördüm, kabirde azap çekiyordu. İnsanları diliyle incittiği için, alay ettiği için. Demek ki kabir azabının sebeplerini sayıyorum. Bir, gıybet. İki, söz taşımak. Üç, temizliğe dikkat etmemek. Dört, insanları diliyle incitmek ve alay etmek. Kabir azabının gerekçelerinden birileridir. Sadece bu değildir. Resulullah'ın bize açtığı perdede gördüğü şey burası. Bunu söyledi bize. Hocam işte bu zina var, şu var, bu var falan, bir sürü günah var. Onların da hesabını görüleceğim terazi var. Yani kabirde bir şeyleri görmüyorsa ebediyen görmeyecek değil ki, öteki alemde bunları da görecek, bunları da yaşayacaktır diye söylemiş olayım.